Eda Hanım, bugün 10 Nisan 2007 Umut Tüp Bebek Merkezi'nin açılış organizasyonunu gerçekleştirdik. Buranın da en yetkili kişisi sizsiniz. Efendim, açılışımızla ilgili düşüncelerinizi alabilir miyim?
Açılışımız çok güzel oldu ve açılışımız çok güzel olmasından dolayı Hülya Davet'e ayrıca çok teşekkür ederiz. Çünkü onun sayesinde oldu. Zaten Hülya Davet çok organizasyonu çok iyi bir firma ve ben Hülya Davet'i tercih ettiğim için kendime de çok gurur duydum açıkçası. Çünkü gerçekten çok başarılılar. Özellikle de Osman Bey çok yardımcı oldu bana.
Çok teşekkür ederiz.
Çünkü bu konuda çok profesyoneller ve sürekli bu işi yaptıkları için ben bu işi ilk kez yapmama rağmen çok büyük bir rahatlık duydum kendimde. Hiçbir problem yaşamadık. Her şey mükemmeldi. Ayrıca Osman Bey'e de çok teşekkür ediyorum.
Anahtar teslim. Çok teşekkür ederiz. Peki, bizi de tercih ettiğiniz için, bize de bu fırsatı yaşatma imkanı verdiğiniz için çok teşekkür ediyorum. İnşallah başka organizasyonlarda görüşeceğiz.
İnşallah her zaman Umut Tüp Bebek Merkezi olarak ve diğer merkezlerimiz olarak biz çünkü çok büyük bir grubuz ve her zaman Hülya Davet'i tercih edeceğiz.
Çok teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Hoşça kalın, sağ olun.